Çocuklar Vakfı 23 yıldır çocuklar başta olmak üzere kanserle mücadele eden hastaların ve ailelerin yardımına koşuyor. Ücretsiz tedavi görmelerini sağlıyor. Vakfın tek gelir kaynağı bağışlar. Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde de LÖSEV kanser hastaları için destek çağrısında bulundu.
Sesleniyor olacağız size. Dışarıya çıkın.
Kurban Bayramı yaklaşıyor. LÖSEV her yıl olduğu gibi bu yılda kurban bağışlarını ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya başladı. Bağışlar lösemili çocukların protein ihtiyacını karşılaması için çok önemli.
Bu çocuklara yeri geliyor evlerine giderek, yeri geliyor ofislerde, yeri geliyor mekanlarda etleri çok güzel, muntazaman, temiz ve hijyen bir şekilde teslim ediliyor. Çünkü malum kan hastaları. Kan hastaları olduğu için ete ihtiyacı var ve bu nedenle diyorum ki lütfen her kurban bu çocuklarımıza can.
Hazırlanan paketler bir hafta içinde Marmara bölgesindeki 1860 aileye ulaştırıldı.
Hani hep denir ya Kurban Bayramı'nda gerçekten ihtiyacı olana ulaşıyor mu yaptığımız bağışlar diye. Gerçekten ihtiyacı olana ulaşan bir ibadetten ve bir bayramdan bahsediyoruz. Tüm bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz.
21 yaşındaki Ahmet Demir de binlerce çocuk gibi LÖSEV'le hayata tutundu. Şimdi ihtiyaç sahiplerinin yardımına koşuyor.
Unutulmadığımız için çok mutlu oluyoruz. 7 yıl sonunda da neredeyse buradayım ben de. Ailelerimize umut olmak amacıyla bu gururu bize yaşattıkları için LÖSEV ve bağışçılarımıza çok teşekkür ederiz.
Hastalığı yenen 6 yaşındaki Asya Azcan'ın da bir mesajı vardı.
Kurbanlarınızı LÖSEV'e bağışlayın.